Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle beraber kanalımızın ilk videosunu çekiyorum. Bu videonun konusu denizimizdeki gizemli canlılar. Bu canlılar teorik olarak varlar ama gerçekliği hala bilinmemektedir. İşte o canlılardan birkaçı. 1. Sifonorlar. Bilim insanları Avustralya'nın kuzeybatısında bulunan Ningaloo sahilinde bugüne kadar keşfedilen en uzun hayvanı keşfetti. Live Science isimli internet sitesinde yer alan habere göre Falcon keşif gemisiyle okyanusta araştırmaları yapan biyologlar Ningaloo sahilinde bulunan okyanus açıklarında 45 metre uzunluğunda deniz canlısı keşfetti. Keşfedilen canlı sifonor isimli bir deniz canlısı. Zooid adı verilen küçük canlıların birleşerek farklı organlarını ortaya çıkardığı ve ip şeklinde olan hayvan. Okyanus tabanına holozoik olarak yayılıyor. Araştırmacılar hayvan kategorisinde bulunan en uzun canlılar arasında yer alan sifonorların bugüne kadar maksimum 40 metreye ulaştıklarını fakat yeni keşfedilen sifonorun 45 metre uzunluğuna sahip olduğunu açıkladı. Çeşitli deniz hayvanları ve balıklarla beslenen sifonorun dış çapının 15 metre, çevre uzunluğunun ise 45 metre olduğu belirtildi. Canlının toplam uzunluğunun ise 120 metre olduğu tahmin ediliyor. Keşif faaliyetlerinin Amerika Birleşik Devletleri merkezli Smith Okyanus Enstitüsü tarafından fonlandığını da açıkladılar. Sifonor nedir? Binlerce küçük klondan oluşan sualtı kolonisi denilebilir. Çeşitli deniz hayvanları ve balıklarla beslenirler. Klonların bir kısmı avı zehirlerken diğer kısımları avı yutar ve besini tüm koloniye yayar. Bazı sifonor türleri insanlar için ölümcül tehdit oluşturabilirler. 2. Kraken. Kraken devasa bir ahtapot veya kalamar olarak tanımlanabilir. 1180 yılından itibaren Norveç kıyı halkına korku salmaya başlayan bu yaratık öylesine büyükmüş ki vücudunu kara zannedip demir atmaya çalışanlar, hatta gemisiyle beraber bütün olarak yutulanlar olurmuş.
Kollarıyla yarattığı dalgalar gemileri devirir, çıkardığı ses dalgaları okyanusun dibinde depremlere neden olurmuş. Efsaneler o kadar büyük ve detaylıymış ki yaratığın fizyolojik özellikleriyle ilgili ayrıntılara rastlamak bile mümkünmüş. Örneğin kraken yakaladığı balıkları 3 aya yakın bir sürede ancak sindirebilmekteymiş. Bir sonraki öğünü için ise balıkları teker teker avlamak yerine onların kendisine gelmesini sağlarmış. Nasıl mı? Midesinde kalan sindiremediği kısımları denize kusarak çevresindeki suyu bulanıklaştırır ve oluşan kokuyla yeni balıkları kendisine çekermiş. Her ne kadar mide bulandırıcı olsa da bu yöntem birçok denizcinin krakenin avlanma bölgelerine giderek toplanan balıklardan nasibini almasını da sağlarmış. Sadece bir efsane olarak tarihe karışması muhtemel olan bu yaratığın hikayesi 1853 yılında Danimarka kıyılarına çıkmış bir kafadan bacaklının bulunmasıyla farklı bir boyut kazanmıştır. Halk arasında dev kalamar olarak bilinen, bilimsel adıyla Architeuthis dux, Kraken'in kökenini oluşturan canlı olarak kendine bilimde ve mitolojide yer bulmuştur. Hakkındaki araştırmalar halen sürmekte olan dev kalamarların 18 metre uzunluğa ulaşabildiği ve hayvanlar aleminin en büyük gözüne sahip olduğu gibi bazı kilit bilgiler kesinlik kazanmıştır. Bu devasa gözleri kalamarın derin sularda bile iyi görmesini sağlamaktadır. Öyle ki doğadaki iyi serbest dalıcılardan biri olduğunu bildiğimiz ispermeçet balinası ile aynı derinliklerde bulunduğu, hatta balinadan kaçtığı videolar elde edilmiştir. Devasa boyutuna rağmen bilim dünyasında gizemini koruyan dev kalamar insanları varlığıyla şaşırtmaya devam etmektedir. Dev kalamarı, krakeni ve onlardan esinlenerek oluşturulmuş diğer karakterleri günümüz popüler kültüründe görmek de mümkün. Örneğin Karayip Korsanları film serisinde Davy Jones'in emrinde olan 1400 metre uzunluğundaki ahtapotumsu yaratık denizlerin hakimiyetinde büyük rol oynamaktadır. 3. Cthulhu. Cthulhu, Howard Phillips Lovecraft'ın yarattığı Cthulhu mitosundaki yüce eskilerden biridir. Cthulhu'nun devasa boyutları ve ima ettiği dehşet ilk akla gelen özellikleridir. İsminin telaffuz edilişi tam olarak belirtilmemiştir. Ancak İngilizce'de bazen Cthulhu gibi okunur. Cthulhu ilk olarak Lovecraft'ın Cthulhu'nun Çağrısı isimli kısa hikayesinde görünmüştür. Cthulhu'nun detaylı betimlemeleri heykelleri baz alınarak yapılmıştır.
Hikayede ilk görünen heykel aynı anda bir ahtapotun, bir ejderin ve bir insan bozuntusunun resimleri etli, duyargalı bir kafa, gelişememiş kanatlar, grotesk ve pullu bir bedenin üstünde duruyordu. Ancak onu şok edici kadar korkutucu yapan bütün genel hatlarıydı şeklinde tanımlanmıştır. Bir polis baskını sonrasında pop çirilen heykel, belirsiz antropoid hatlarına sahip bir canavar, ancak ahtapot benzeri ve suratı duyargalarla dolu bir kafaya, pullu lastiksi görünüşlü bir bedene, ön ve arka bacaklarında çok büyük pençelere ve sırtında uzun, dar kanatlara sahipti şeklinde anlatılmıştır. Cthulhu'nun kendisi sonunda göründüğünde yaratık bütün tanımlamaların ötesindeydi. Yürüyen ya da tökezleyen bir dağdı betimlenmiştir ve gevşek pençelere sahip olduğu söylenmiştir. Cthulhu'nun Arabistan merkezli dünya çapında bir mezhebi vardır. Mezhep liderlerinin Çin dağlarında oldukları ve ölümsüz oldukları söylenmiştir. Yüce eskilerin şekilli oldukları ama et ve kandan değil, madde diye tanımlanamayacak bir şeyden var oldukları, yaşamadıklarını ama ölü de olmadıkları, Cthulhu'nun büyülerinin hepsini koruduğunu ve yıldızlar uygun konuma geldiklerinde yeniden dünyaya çıkacakları, mezhebin görevinin yıldızlar doğru konuma geldiklerinde yüce eskileri serbest bırakmak olduğu ve yüce eskilerin telepatik olup insanların rüyalarıyla oynayarak Cthulhu mezhebini kurdukları bilgilerini verir. 4. Megalodon. Megalodon, büyük beyaz köpek balığının uzak kuzenidir. Uzunluğu 15-16 metreyi bulan bu büyük köpek balığı, Büyük Okyanus'ta ve Atlas Okyanusu'nda yaşamıştır. Etobur olan bu köpek balığı, okyanusun derinliklerinden yüzeye çıkan büyük balinalarla yalnız besleniyordu. Balinalara genelde orta boylarda ise burun, büyük bir balina ise kuyruk, küçük bir balina ise gövde kısmından saldırıyordu. Güçlü çeneleriyle yaptığı ısırıkların kuvveti 11.000 ila 18.600 kilogramı bulan bu köpek balığı çeşidi kıkırdak kaplı bir iskelete sahipti ve ayrıca 40 tona varan ağırlıkları ile okyanuslarda yaşamış en büyük etobur canlılardandı.
Ortalama yaşam süreleri 25 ile 40 yıl arasında olan bu türün şimdiye kadar yalnızca dişlerinin fosili bulunabilmiştir. Miyosen ve Pliyosen dönemlerinde yaklaşık olarak 15.9 ile 2.6 milyon yıl önce okyanuslarda yaşamıştır. Megalodonların nesli anormal bir iklim değişikliği ile en büyük besin kaynakları olan balinaların ılık iklimlerden soğuk iklimlere göç etmesi sonucu yiyecek bulamamaları ve bu soğuk iklimde yaşamaya elverişli olmamalarından dolayı tükenmiştir. 5. The Bloop. 1997'de ilk internet efsanelerinden biri suyun altından gelen sesti. Pasifik Okyanusu'nda birbirinden 3000 mil uzakta iki farklı mikrofondan aynı ses geliyordu. Bilim adamlarının The Bloop olarak adlandırdıkları bu fenomen sanki dev bir hayvandan geliyordu. The Bloop isimli ses, Antarktika'da buzların kırılmasının çıkardığı sesti. Kısa bir süre önce bilim insanları bunu kanıtladılar. Aslında içeceğinize her buz atışınız ve böylece The Bloop efsanesinin gerçek olmadığı açıklandı. Belki de bilim insanları öyle bilmemizi istiyordur. Gerçeği bilemeyiz. Evet arkadaşlar, bu videomuz bu kadardı. Dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Buna benzer videolar istiyorsanız beğenip yorum atmayı unutmayınız. Hepinize hoşça kalın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bye bye.